Squid Game'i Brawl Stars'a getirmeye karar verdim. Peki ya bunu nasıl yapacağım? İşte gelin size anlatayım.
Bu haritada yeşil ışık kırmızı ışık haritası oynanacak. Ve kırmızı çizgiyi geçen herkes bir üst tura çıkmaya hak kazanacak. İkinci mapimizde ise Colt'un aksesuarı ve ultisiyle birlikte kuru kafaları kırmadan yandaki duvarları kırabilen arkadaşlar bir üst tura çıkacaklar. Ve burada hangi şekli belirleyeceğimize çark karar verecek. Bu haritada herkes Mico alıyor ve en sondaki şu anda gördüğünüz kırmızı çizgiyi geçen arkadaşların hepsi kazanıyor. En sona kalanlar eleniyor. Dördüncü mapimizde şu anda gördüğünüz sol tarafta Piper yani ben olacağım. Sizler de sağ taraftan Mico ile ip atlama yarışı yapacaksınız. Herkese üç atış atacağım ve kurtulursanız bir üst tura geçiyorsunuz. Mantığımız bu şekildeydi. İsterseniz şimdi Squid Game'e geçelim. Evet, herkese yepyeni bir Brawl Stars Squid Game videosundan daha selamlar arkadaşlar. Bugün yanımızda baya bir insan olacak arkadaşlar. Baya bir takipçim olacak. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Zaten mantığını biraz önce sizlere videoda anlattım. Şimdi çok bölmeden geçiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz yeşil kırmızı yani yeşil ışık kırmızı ışık mapimizde ben tik işareti atınca devam ediyorsunuz. Çarpı işareti atınca duruyorsunuz. Arada yanılmaçlı olabilir. Ayrıca ödüle nasıl karar veriyoruz? Her bir kişi öldüğün, öldüğünde arkadaşlar bizim bir tane ödül havuzumuz olacak. Ya bu tarafta ya bu tarafta ödül havuzumuz var. O ödül havuzuna her bir kişi öldüğünde on elmas koyacağız arkadaşlar. Ve şimdi isterseniz çok bölmeden devam edelim. Arkadaşlar yeşil ışık, kırmızı ışık, kırmızı ışık. Hop. Kim gitti orada? Bir dakika. Şurada bir tik. Arkadaşlar hareket eden çıkarsa sevinirim. Hareket eden çıkarsa öne sevinirim. Şurada. Şurası bir dağılsın bakayım. Zaza var orada. Zaza var. Zaza çekil. Ensar sensin. E şöyle aldım. Yeşil ışık. Kırmızı ışık. Kırmızı ışık. Yemiyorsunuz. Kırmızı ışık. Bir daha yemediniz. Helal olsun. Yeşil ışık. Kırmızı ışık. Hanyel kabul edeceğim, çizgidesin. Geç. Hanyel geçebilirsin. Kırmızı ışık. Ve yeşil ışık arkadaşlar. Kırmızı ışık. Sadece Baran kaldı. Baran hadi sen de geç. Ve arkadaşlar bir üst tura geçiyorsunuz. Bir kişiyi bu turda eliyoruz. Ödül havuzumuzda on taş var. Arkadaşlar ikinci map'imiz ip atlama. Şu şekilde atacağım. Şu şekilde atacağım. Ve hiçbiri değmedi. Arkadaşımızı tebrik ediyorum. Buyur. Geç. Sırayla hızlı hızlı gelin arkadaşlar.
Zoro kankacım, sen maalesef bir tane değdirdiğimiz için maalesef eleniyorsun. Maalesef eleniyorsun. Bu arada Zoro bir önceki şeyin kazananıydı arkadaşlar. Buna da katıldığı için teşekkür ediyorum. Zaza. Başlıyorum, haberin olsun. Zaza yanlış yere atladın kankacığım. Aslında elerdik ama hadi gel bir şans daha. Sen, sen de değdin kanka. Arkadaşlar bu map'te var ya herkes elenecek ya. Öyle hissediyorum. Sadece Mace Baran geçti şu anda. Eski ismiyle Mace Baran yani. Şu şekilde. Şimdi sıradaki arkadaşımız gelebilir. Kim geliyor? Haniel geliyor. Haniel geliyor. Kanka geç. Helal olsun. Geçebilirsin, buyur. Ben ortaya vuruyorum arkadaşlar. Onlara doğru ateş ediyorum genellikle. Bazılarında tabii ki de yanlışlık olabilir ama. Şimdi sıradaki arkadaş hızlı bir şekilde gelirse. Alan geliyor. Eymen gel. Eymen geçti. Geç buluyor. Kim geldi? Evet, bu arkadaşımız Dynamike'le iki atış yapacağız Tuna'ya arkadaşlar. Gel bakalım. Birinde geçti. üç. Neyse, ikisini de geçti arkadaşlar. Geçtiği için bir şey demiyorum. Ee, Tuna'nın da Dynamike alma sebebi arkadaşlar, onda Miko yoktu. Hakkını da yemek istemedik. O yüzden Dynamike olarak bıraktık. Şimdi hepiniz birbirinizi öldürebilirsiniz. Başlıyoruz. üç, iki, bir. Arkadaşlar başlayın. En sona giden arkadaş kazanacak. En sona giden arkadaş, en sona kalan. Oha, bir dakika. Mace Baran niye arkada? Bir dakika abi, ne oluyor? Ben şu an geçtim ama arkada ne oluyor? Baran ne yaptın kanka? Baran ne yaptın? Arkadaşlar Baran bildiğiniz isteye isteye arkada mı kaldı? Baran niye orada duruyorsun? Arkadaşlar maalesef burada Rylex'i elemek zorunda kalıyoruz.
누구십니까? 꼬마입니다. 들어오세요. 꼬마야, 꼬마야.
Arkadaşlar sıradaki map'imiz şekiller. Evet, herkes koltuğu alıyor ve şimdi gördüğünüz üzere isim çarkı çevireceğiz arkadaşlar burada. Çarkı sizler göremeyeceksiniz ama videoda ben görüyorum arkadaşlar. Sizler de videoda görebileceksiniz. Şu anda sesli olan arkadaşlar göremeyecek sadece. Şimdi çeviriyorum. İlk önce arkadaşlar şemsiye için çevireceğim. Şemsiye kime çıkacak? dört kişi arasından seçim yapıyorum. Rylex demin internete gitti. Kanıt attı bize, gördüm arkadaşlar. Ve şemsiye Eymen'e çıkıyor. Eymen şemsiyeyi kıracak arkadaşlar. Sonra buradan Eymen'i siliyorum. Ve şimdi arkadaşlar üçgen için yapıyorum. Üçgen kime çıkıyor? Üçgene bakıyoruz, kime çıkıyor arkadaşlar? Üçgen Tuna'ya çıkıyor. Üçgen Tuna'ya çıktı. Üçgeni Tuna kıracak arkadaşlar.
Adaletli bir şey olmadığı için burada şekillerde çarkla karar veriyoruz arkadaşlar. Kendi seçimimiz değil. Şimdi Rylex ve Haniel arasından. Arkadaşlar bir kişiye şemsiye gidecek. Yok. Bir kişiye şemsiye gitmeyecek. Bir kişiye kare gidecek. Bir kişiye yuvarlak gidecek. Şimdi yuvarlağı seçiyorum. Haniel ya da Rylex olacak. Yuvarlak Haniel'e gidiyor yuvarlak arkadaşlar ve doğal olarak en kolayı da Mace Baran'a yani Rylex'e gitmiş oluyor. Herkes koltuğu alsın, yerine geçsin arkadaşlar.
둥글게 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 빙글빙글 돌아 춤을 춥시다. 손뼉을 치면서 노래를 부르며.
Son bir kaldı arkadaşlar. Son bir kaldı. Oraya bloke ettiği için Eymen'e bir şey demiyorum ama Mace Baran başarıyla geçti. Evet, Tuna geçiyor mu arkadaşlar? Tuna başarıyla arkadaşlar üçgeni kırarak bu map'i de geçiyor. Tuna'yı da tebrik ediyorum. Arkadaşlar Eymen Eymen ucundan arkadaşlar bakın şu uçtakini kırarak burada ödül havuzumuz kırk taşa çıkmış oluyor arkadaşlar. Bu map'te de Eymen'i eliyoruz. Lan kırdım bir tane. Aga arkadaşlar ödül havuzumuz kırk taştı, elli taş oluyor. Agacım, Haniel'cim, Efe'cim. Efe'yi buraya koydum arkadaşlar şu anda. Fotoğrafı var burada bakın, bu adam elendi şu anda. Görüşmek üzere. <laughs> Bu arada teşekkür ediyorum Haniel'e. Bütün formları Haniel kontrol etti arkadaşlar. İsterseniz şimdi devam edelim.
Evet arkadaşlar, final etabımıza gelmiş bulunmaktayız. Final özel arkadaşlar, bir dışarı çıkayım dedim. Şöyle bir açık alanda salıncakta finalimizi çekiyorum ve yanımda Tuna ile Baran kaldı. Ödül havuzumuzda altmış taş olacak. Bir kişi öldüğünde bir kişi altmış taş alıp gidecek. Aslında sordum otuz otuz bölüşelim mi diye reddettiler. O yüzden arkadaşlar altmıştan devam ediyoruz ve bu maçı kazanan altmış taşlık oyun serüveni Squid Game turnuvasını kazanan kişi olacak arkadaşlar. Bakalım hiçbir müdahale etmeden arkadaşlarımızın güzel mücadelesini izleyeceğimize eminim arkadaşlar. Şöyle sol tarafa doğru ben gidiyorum. Şöyle bakacağım. altmış taş için mücadele ediyor arkadaşlarımız. Bunu hızlandırmadan koyacağım bu arada. Final etabımızı V S atarak göstermek istedim. Evet, Baran yukarıda. Hala bu arada ortadaki yıldızı almadılar. Baran aşağı. Aldı Tuna. Tuna yıldızı aldı. İkisi de güzel oynayan oyuncu. O yüzden bir şey diyemiyorum arkadaşlar. Ne oluyor? Çok tanıklık edemiyorum yukarı ama. Tuna gördüğüm kadarıyla burada. Baran bu tarafta. Birazcık da bu tarafa doğru geçiyorum. Evet, Baran bu arada Tuna'ya doğru geliyor. Tuna'nın canı daha fazla. Aşağı indiler şu anda. Yerler değişti. Bakalım Squid Game turnuvasının kazananı kim olacak? Aşağıda şu anda ve Baran. Baran arkadaşlar, Tuna Baran'ı bir kez vurdu. Yıldız da onda. üçe yirmi şu anda Tuna önde. İnternetimde birazcık sıkıntı var yalnız. Az da olsa biraz sıkıntı var. Gene de kazanana bakacağız. Bu arada bir daha aldı. Bir daha aldı ve şu anda beşe sıfır arkadaşlar, bakıyoruz. Bu arada karakteri ben seçmedim. Karakteri de o ikisine bıraktım arkadaşlar. Hangi karakteri isterlerse onu seçmeleri için. Gene internetimde bir sıkıntı var ama Baran bir daha ölüyor. otuz saniye kala muhtemelen Tuna alacak altmış taşı. Muhtemelen Z K Flame'e gidiyor. Ama Mace Baran'ın da ellerine sağlık. Şu şekilde. Bakıyorum, internetim çok kötü, on saniye kalmasına rağmen kimin kazanacağı belli gibi zaten. Şu şekilde bakıyorum. Ve arkadaşlar Tuna turnuvanın kazananı oluyor. Baran'ın da ellerine sağlık. Tuna'nın da ellerine sağlık. Aslında bir bilgi yarışması gibi bir şey olsaydı ben Baran'a da ödül verirdim ama Squid Game'in amacı tek bir kişinin kazanması, evine o şekilde gitmesi. O yüzden Tuna'ya altmış taşını teslim ediyorum ama Baran'a da buradan çok çok teşekkür ediyorum. Baran'ın da kanalı var. Güzel projeleri oluyor arkadaşlar. Onlara da ulaşmak istiyorsanız hem açıklama kısmından hem şu yukarıdaki kartlardan ulaşabilirsiniz. Sağlıcakla kalın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bayağı bir emek sürüyor. altı gündür video editlemekle uğraşıyorum.